Let the darkness take control.
Değil mi? <laughs> Açtı mı? Vay anasını satayım.
Bu çocuk
Mustafa nasıl bulduğunu bize bir şekilde anlatman lazım. Ben çok merak ederim.
salaksınız anlamazsınız dese de kabulüm bu arada.
Oradaki hamleler, oradaki hamlelerin hepsi ya bir kareden bir kareye gidiyor ya. Ne olduklarını tahmin edebiliyorsun. Mesela bir, bir birim öne gidiyorsa bu ya piyondur, ya şahtır, ya vezirdir, ya kaledir.
Şunu oku bakayım.
Eğer çapraz gidiyorsa fil ya da vezirdir. Ama şey var, bir tane C sekiz var. C sekizden başlayan o direkt at. Çünkü at hani sadece at kendine spesifik olarak hareket edebiliyor satrançta.
Ha.
İşte on dört sahnenin hepsini teker teker şey yaptım hani. C sekizde hangisinde at var,
Odanın içinde koşarak mı anlatıyor bunu
Bir
var.
profesör peki?
şey diyeceğim, mu, mu- <laughs> bir şey diyeceğim. Muhtemelen bunun daha basit bir yolu vardı. Sen çok zor taraftan çözdün diye düşünüyorum.
O note to, note to self o muhtemelen.
Bence oyun böyle bir oyun.
Peki not kaç kaç numaraydı? sekiz numara mıydı Mustafa?
Hı?
Se-
Oğlum sen bu oyunu Sinem'le oynadığını hayal edebiliyor musun şu an burayı?
ya sikerim şimdi onu. Boş ver sen onu. O mümkün değil zaten. Bu adamın hayranı hayran kaldım zekasına. Hangi numarayla başladın peki?
C iki. Ha şey on dörtten başladım.
Yok yok. Yok tamam. Hangisiydi yani?
Sıfıra kadar geldim ilk önce. Hiçbir şey bulamadım.
Sıfır yok. Tamam.
Sonra bir daha on dörtten başladım. Bu sefer şeyi düşündüm. Hani ilk başta nasıl diyeyim? İlk başta böyle fil, burada fil olacak, burada şey olacak, burada şey olacak diyordum ya.
Hı hı.
Ama şeyi hesaba katmıyordum. Buradaki mesela birinci hamle oynandığında bir tane şeyin piyonun önü açılıyordu.
Peki hangi numara başladı yani? Buradaki. Hangi seti dizmiş oldun en başta?
Ha sekiz. sekiz.
sekiz. iki,
Şimdi bu kitaptaki hiyerarşiye göre bunları dizeceğiz sanırım anladığım kadarıyla.
Ben üç dakikaya geleceğim.
Lakin ki
üç, dört.
Officer
Helal lan sana. Git iç hadi ne yapıyorsan yap.
başka bir şey çıktı mı tablonun arkasından? Bu kitap mı sadece?
Yok bir kitap sadece.
Tamam gel buna göre şu hiyerarşik şeyi çözeceğiz. Düzeni ayarlayacağız burada.
Gerçekten tablo muymuş? Ha, yok. Neyi anlatıyor?
İşte military şeylerini.
Evet. Ne yapıyoruz yani?
Bilmiyorum. Çok uzun.
Aa, oo tamam.
<laughs> Yazılara bakıp bakıp geçiyorum sadece.
Ben <laughs> bırak bakalım. <laughs> Bırak bakalım. Bir de ben biraz bakayım resimlere. Figure otuz iki Typical Structure of Bernus.
Hı. War Officer Helmet. Dur lan girme öyle, okunmuyor. Siktir git şuradan. Ya of. Zararsın. Peace Officers. War Officer, Peace Officer, Soldier Helmet. Tamam. Ya bir şey söyleyeceğim. Bak. Bak.
Ben de okumaya çalışıyorum ama.
Tamam yere koyayım, beraber bakalım o zaman.
<chuckles> Koy.
<laughs>
<laughs>
Kimseni ya. Hiç görünmüyor. Gerizekalı üstüne basıyorsun. Gerizekalı üstüne basıyorsun.
Ya yazı okunuyor mu?
Gerizekalı.
<chuckles>
Üstüne basıyorsun. <laughs> Ben ben anladım. Kapa çeneni sen.
İyi hadi yap o zaman. O kadar da anlamamıştım.
<laughs> Var. Kalber ne demek?
Oğlum orada iki sayfa daha var. Gidip resimlere bakıyorsun anladım diyorsun sadece. <chuckles>
General, Captain, Sergeant, War Officer in Charge, Unit, Ures, Mercenaries, Bernus, Lurnius, War Officer Helmet,
Fife, Deloitte, Raheyi, Polike,
Peace Officer, Officer, Soldiers Helmet, Right.
Teteleyi, Nogale, Masei, Vando, Bongo,
Nation Central Pen Maç <laughs> Drive.
Makarikano. <chuckles> Allah!
Ne oluyor? Kızım trafikteyim diyorum, geleceğim.
Ve Ahmet hemen işini gücünü bırak.
Evet.
<chuckles> Şu an işini gücünü bırak. Şeyi al. Vex, Vexera diye bir tane bot var. Discord botu müzik açıyor. Onu al hemen.
Şu an mümkün değil.
Tamam ben alayım. Bana yöneticilik var mı burada?
Var. Ha! Ha! Kılıçları var mı ellerinde? Kılıçlar nerede? Ah! Kılıçları yok bunların.
Kılıç.
Çabuk git kılıçımı getir. Kılıçımı getir.
Kılıçlı. Hanım kılıcı getir.
Kılıcı getirin hemen.
Kılıçları yok onların.
Adam şimdi sigaradan gelecek diyecek ne yaptınız? <laughs>
<laughs>
Sikecek evimizde.
O ağzımıza sıçacak şimdi.
Adam tek başına tek başına yaladı yuttu satrancı baştan yazdı içeride. Sigara molasına gitti üstüne <laughs> adam. Sen burada diyorsun.
Adam bunu yaptı. Ben bir saattir Discord'un bot bip testini geçmeye çalışıyorum. Yedinciyi deniyorum şu an.
Kılıçları nerede diyorum bunların kılıçları.
Kılıçlar.
<laughs> Adam gelip ağzıma tükürecek şimdi.
Oh.
Oğlum bende burada yok işte, ben buranın yöneticisi değilim.
Arm with large round shields and long swords were placed in front.
Yapamıyorum.
The third man are Narrower ne demek? Şu şey olan herhalde.
Şuna bir tıkla koy şuraya ya.
The two men in the front would like different. While the third man would create openings by using his axe, hook the enemy's shells, pull them down. The two men in the front would take the advantages. The second inside Caloto, which
Lan bunların kılıçları yok gerçekten. Bunlar kesin storage'da falan. Biz bak bir şey kaçırdık. Şu ofislerin birine giremedik.
which is made of ten caliber unit.
Wayne'in ofisi
Arkadaşlar.
geldi.
elli iki elli iki diyordu.
O içeride içerideki kasanın diyor.
Yazıyoruz olmuyor. Ha, tamam. Tamam. Bu ne o zaman? Tablolardan bir tanesinin şeyi bu. Mustafa yaz bin dokuz yüz otuz üç.
bin dokuz yüz otuz üç. Yok. Ne çıktı bu arada şeyin arkasından?
Kitap çıktı, aldın eline koştun ya. Okumadın mı?
Yo, ben kitabı bir yere mi koydum?
Burada kaç yazıyor? bin dokuz yüz yedi.
Kitap nerede?
Elimde şu an okuyorum.
sekiz yüz yirmi bir.
Ha.
<clears throat>
bin sekiz yüz otuz altı. bin dokuz yüz yedi.
The Luminion.
Zevkindeymiş.
Şimdi de bunun dediğine göre Mustafa şu kitaba bir desen bak neredesin? Heh, yere, yere koyayım, al oradan oku. Ee, diyor ki orada şeyler var.
Ay sıyıracağım ya.
Kasklar ve işte kalkanlar ve kılıçlar var. Ee, hangisi hangisi olduğunu söylüyor ama neyi neye göre dizeceğimi anlamadım. Yani diyor soldier'ların diyor yuvarlak kalkanı var diyor. Narrower ne demek bilmiyorum ama baştaki yazıyı okursan galiba anlayacaksın ne demek istediğimi. Ha, Sir Masei yazıyormuş altında. Sir Mamon, Sir C Cetelei, Sir Kolike, Sir Rahei, Sir Hilois, Sir Five.
Bir şey söyle.
Bunlarla ilgili bir şey yazmıyor.
Tamam tamam. Şu aşağıda yazan isimleri bulmamız gerekiyor Mustafa. Kimin kim olduğunu.
Tamam, kasklarını değiştirebiliyoruz.
Usta.
Evet.
Şu kapıları açamayacak mıyız sizce?
Galiba Mustafa o alttaki isimler şeyi belirliyor. Ee, ne olduklarını belirliyor.
Bak bura hala yanıyor.
Bir de storage closet var burada. Oranın da anahtarı lazım.
Harbi lan.
Aynen.
Aha! Lan bu açılan bir şey mi?
Ney?
Burada bir kutu var. Bunun yanında.
Hani nerede?
Bak. Hint parlıyordu burada da.
Aa, bu arkadan kabloyla nereye gidiyor? Çekmecenin kombinasyonu olabilir mi? Bu bence telefon kutusu gibi ya biraz daha. Lan bu kab- ne bu? Ne lan bu? Ne lan?
Bunların kılıçlarını da bulmak lazım ki. Biz kılıçlarını
Bence o da başka bir odada. Storage'da falan.
Bence de.
O zaman bunu açamayacağımızı garanti.
Arka işte bence biz şeyi açmalıyız önce, şu ofislerden birine girmemiz lazım.
Evet evet. O en son galiba orası. Ne var kağıtlarda? Bu sigaranın bir sıra renginin sırası var ya, bu da bir yerde işimize yarayabilir. Kırmızı kırmızı mavi falan diye gidiyor.
otuz altı var. Hufflepuff. Burada başka tablo var mı? Var. dokuz yüz beş var. Oo, şifreleri deneyek ya o zaman. bin dokuz yüz on beş.
Söyle bana, ben şu odayı deniyorum.
bin dokuz yüz on beş, bin dokuz yüz beş. Aralarda resetleyeceksin ama.
Tamam. on beş, bin dokuz yüz beş yok.
bin dokuz yüz yirmi bir,
dokuz yüz yirmi bir yok.
bin dokuz yüz yedi,
bin dokuz yüz yedi yok.
bin sekiz yüz yirmi bir,
bin sekiz yüz yirmi bir yok.
bin sekiz yüz otuz altı,
sekiz yüz otuz altı yok.
bin yedi yüz doksan dokuz,
yedi yüz doksan dokuz yok.
ee, bin dokuz yüz otuz üç.
bin dokuz yüz otuz üç yok.
Bir de o satranç odasında kaldı.
bin dokuz yüz on dört onu denedim.
Yani başka hiçbiri yok o zaman. Bunların hiçbiri değil.
Ee, sen onu yaktığında onun bu kasanın sol tarafı görünüyor bir de. Gerçekten sadece ve tablo da görünüyor. Bak F Hustle Half bin dokuz yüz otuz altı diyor.
Ya bu bu adamın Hasılaf tablolarındaki en yeni olanı şifresi bu herifin yatak odasını açıyordu işte, satrançın olduğu yeri açıyordu. O bu kağıtta yazıyor. Onu yaptık.
bin dokuz yüz otuz altı mıydı şifre?
Hatırlamıyorum. En yenisi neyse işte oydu.
O yanıyor ya.
Yani ben burayı çözdüm. Buradaki kağıt çıktı ama bu bitti herhalde ya. Bundan daha fazla bir şey çıkmaz gibi geliyor bana.
O zaman şeyleri mi yapacağız? Lan ne yapabiliriz ki başka? Bir şey kaçırıyor muyuz ya?
Çekmece varmış burada. Yani bakıyorum da yani bunun bu tarafı yanıyor ama acaba bir şey mi takacağız?
Satranç yok.
O da yok. Levyeyle mi açacağız?
Herhangi bir ipucu veriyor muydu ki ya? Walter Wayne. Burayı denedik mi her şeyi?
Bununla ben vurayım kırayım orayı. O da yok.
Değil mi? Burayı denemedik bence.
Neyi?
Direkt Walter Wayne odasını.
Yok.
Hepsini denedik. Her şifreyi her yere denedik.
Ben o senin söylediğin tarihleri buraya denemedim bu arada.
Ben öbürlerini denedim. Ben buraya denedim işte onları.
Hepsini tablolardaki.
Hı hı.
Hmm.
Yani hepsini denememiş olabilirim ama
Tam deneyelim. Yapacak bir şey yok.
deneyelim. Söylüyorum.
Öyle.
bin dokuz yüz otuz üç.
Evet.
Söyleyeceğim, devam edeceğim. bin yedi yüz doksan dokuz,
Yok.
bin dokuz yüz on dört,
O da yok.
bin dokuz yüz yirmi bir,
dokuz yüz yirmi bir. O da yok.
bin dokuz yüz yedi,
O da yok.
bin sekiz yüz otuz altı, bin sekiz yüz yirmi bir. Bunları denedim diye hatırlıyorum.
otuz altı sekiz yüz yirmi bir. O da yok. Okey. Ee, nasıl gider? Nasıl nasıl ilerleyebiliriz peki? Nasıl ilerleyebiliriz? Aa, bu not not buraya mı geldi? İçerideki notu buraya mı getirdiniz?
Aha, ben getirdim az önce.
Bu not ilerinin notu olabilir bence ya.
I also discovered that decorative armors are placed on top of some sort of pressure plates demiş.
Biz onu bulduk ya. Onların altında y- şey var. İsimler var. İsimlerin şeylerine bakacağız. R- Tamam.
Pressure plates diyor oğlum. Baskı şeyleri varmış.
Tamam. Rütbelerine bakacağız. Rütbeleri neyse ona göre kalkanları yerleştirince çözülecek. Hmm, hmm, hmm. Bu dönüyor mu? Çalıyor mu bu? Çalmıyor. Disk yok. bin dokuz yüz yediyi de yazdık. Allah Allah.
Ne, ne kadar gereksiz bir koridor burası. mister and missus Wayne.
Hı.
Arkasında ne yazıyor? History of Mimarsk.
İsimler yok değil mi?
Yok.
Yok. Hiçbir şey yok. Şövalye isimleri yok. Hiçbir.
Evet. Tamam, bu kapılardan birinde, o da başka bir kitapta yazıyor belli ki. Ee, bu kapıları bir şekilde açmamız lazım bizim.
Şeyi gözden kaçırıyoruz. Hayvan gibi. Çünkü çözemediğimiz bir şey yok yani şu an. Buradaki bu bin dokuz yüz on dört tablo niye yanıyor mesela hala?
Öbür taraftaki de yanıyor bir de. bin dokuz yüz on dört ile bin dokuz yüz otuz altı.
Demek ki tabloların bir meselesi var halen.
bin sekiz yüz otuz altı.
Çık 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 çık.
sekiz yüz otuz altı bin dokuz yüz on dört. bin dokuz yüz on sekiz yüz otuz altı.
Şu odadaki notları ben tabii.
O da yok. Okey.
Şu kitap nerede?
Walter Wayne. Nasıl bulabiliriz? Nasıl bulabiliriz? Nasıl bulabiliriz? Nasıl bulabiliriz? Nasıl bulabiliriz? Düşün, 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 düşün. Beynim bir şey üretmiyor.
I only had three locks also.
Hmm. Bence acaba o tablolardaki isimler bir şey ifade ediyor mu?
Frank diyor. Scrat. Portlock. Scrat ne demek? Yırtmak anlamında olan değil.
Bir dakika lan. Şu şey nerede? Note to self nerede?
Burada.
Buradaki yuvarlaklarla bak, oradaki yuvarlaklar.
Aa, mantıklı. Benzer bir şey var mı?
iki, üç, dört, beş.
Bu bence ne biliyor musun? En öndeki adam bilmem neymiş, ortadaki adam bilmem neymiş diye gidiyor ya. Hikaye oradaki kitapta.
sıfır, bir, iki, dört, beş, altı, yedi.
Hı hı.
Belki şeydir. bir, üç, dört, beş hane olabilir mi şifre?
Olabilir. Söyle.
bir, üç, dört, altı, sekiz.
Bilmiyorum ya.
Yok. bir, üç, dört, altı, yedi, sekiz mi?
Yok, bir, üç, dört, altı, sekiz.
bir, üç, dört, altı, sekiz. Bu değil. Bir de burayı deneyeyim. bir, üç, dört, altı, sekiz. Yok. Başka bir şey olabilir mi? Orada dokuz mu var?
Aklıma hiçbir şey gelmedi.
Sıfırdan başlıyorsa yine sıfır.
He,
O zaman
evet.
dur, sıfır bir, üç, dört dedin.
Karıştırmıştım.
bir, iki, üç, beş.
Sadece yuvarlaklar benzer ya. Bunda bir şey yok ki. Şeklin aynısı bile yok.
Buna koyayım, açıldı.
Benzeri bile yok.
Belki müzik aleti bu seferdir. seksen beş on üç.
<chuckles>
sıfır, iki, üç, beş, yedi, iki, üç, beş değil. Kaç, kaç yuvarlak var o kağıtta?
dokuz.
dokuz yuvarlak mı var?
Satrançla ilgili ya galiba. Masası. Yatağın altında bulmuştum bunu. Aa, acaba şey mi lan? Ya doğru ya.
Bir de şunda şöyle şeyler vardı. Bak şunun üzerinde.
Oğlum burada elli iki elli iki diyor.
O içerideki kasanın şeyi. Açmıyor elli iki elli iki hiçbiri.
Furthermore, I also discovered that the decorative armor cycles on the decoration.
Hiçbir yeri açmıyor.
Bunun bir de arkası var. Bunun üstünde de böyle nokta nokta şeyler var da galiba ama anlamsız, pek bağlantılı değil. bir. Peki sıfır, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz oluyor o zaman.
Mastercard.
dokuz olmuyor. sıfır yok.
Sıfır ne? Amına kodumun oğlu sıfır ne? Sikersin ya.
Bu ne ola ki?
Ha siktir.
Ne oldu?
Değil mi?
Hayır da burada kocaman şeyler var. bir, iki yazıyor. Bu, bu o note to self'te şu bir mesela yuvarlak, iki yuvarlak, üç, dört, beş, altı.
Nerede?
Onlar yuvarlak içerisinde. Soldan böyle sayınca
Ne anlatıyorsun ya?
Oluyor mu?
bir dolu, iki boştu. Yani bu, bu kağıtla alakalı bir şey kalmamıştır diye düşünüyorum ama. Ama sekiz tane var diyorum. Devamı var bunun. on dört var. Ya siktir et, benim dediğime bakma sen. Başka bir şey bulalım. Oradan gideceğini sanmıyorum. Ama şeyler kocaman yani. Aynı yuvarlaklara benziyor. Bu önceki puzzle'ın olabilir gibi geliyor bana bu kağıt. Demin Mustafa'nın çözdüğünün. Çünkü sen biraz cin işi yaptın orada. Çok herkesin anlayacağı türden bir şey değildi.
Allah Allah. Nereye şey aslında Ahmet şey.
Oğlum bir bilgi eksik la, bir şey eksik la. Yani havada şu an bizi yönlendiren bir şey yok. Gözümüzün önünde bir şey olmalı. Lan buglandı mı acaba diye düşünüyorum artık.
Ben sanmıyorum ya. Demin de böyle sıkışmıştık, bulduk.
Burası niye parlıyor? Tablo parlamıyor.
Tablo da parlıyor bak yukarıya da. Ya bunun bu tarafı parlıyor gibi geliyor bana nedense. Sol tarafı parlıyormuş gibi geliyor. Yani burada bir box var ama bu box neye göre açılıyor bilmiyorum. Levyeyi getireyim ben en iyisi. Nereye bıraktınız levyeyi? Girişte mi hala?
En girişte de
Levye alakalı olduğunu sanmıyorum ya.
Aa, le levye cart diye açarsa görürüm gününü.
parlamıyor. O zaman çok kalitesiz oyun demektir bu arada.
Bence de.
Levyenin bu dünyada çözmediği hiçbir şey yok da.
Allah Allah Allah.
Verdiler, verdiler. Bu kitabı ne oldu?
Bir de gideyim tornavidayı getireyim. Bir de tornavidayla deneyeyim.
Hayır. Olmuyor. Peki levyeyle şuraya vurmayı denesem, yırtmayı falan denesem hiçbir şey yok. Okey. Bir yeri kaçırıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Aa, main olay değilmiş.
Allah Allah.
Ahmet şey olabilir mi acaba ya? Biz bu diski hiç ters çevirerek sokmayı denemedik. Gerçi öyle bir şey de gerek yok ya.
Diyor ki burada şeyi anlatıyor. Structure ve Tactics'i anlatıyor. Kalberler varmış. Kalberler üç kişiden oluşuyormuş. Önde iki tane kılıçlı adam, arkada bir tane baltalı adam varmış.
Ananı sikeyim. Bak bak. Kağıda bak.
Bakıyorum.
Bura parlayınca aklıma geldi.
Nerede kağıt?
Elimdeki kağıda bak.
Bakıyorum.
Şimdi onun düzenine bak, bir de çekmecelerin düzenine bak.
Ya hayır, yapma bunu bana, yapma ya. Ya siktir git ya. Dedim bu çekmecelerin bir düzeni olabilir mi dedim. Sonra dedim ki kendi kendime çok saçma dedim.
Hem, hem oradan aklıma geldi parlayınca. Sonra gözümün önüne kağıt geldi lan dedim.
Ah siktir lan ananın avradını.
İçki var.